Nur yasaklandı. Basılması, dağıtılması, okunması engellendi. İşte biz Said Nursi'nin o arzusunu yerine getirdik. Diyanet İşleri Başkanlığımız İşaretül İcaz kitabını çok güzel, çok özenli bir şekilde bastı. İnşallah diğer bazı kitaplarını da Diyanet İşleri Başkanlığımız eliyle basacağız. Kardeşlerim, işte Türkiye buralara ulaştı. Hamdolsun bugünleri gördük. Yasaklanan, toplatılan, yakılan kitaplar şu anda artık özgürlüklerine kavuşuyorlar. C H P'nin Bakanlar Kurulu kararıyla yasaklattığı kitaplar şimdi artık bizzat devlet tarafından, Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından, Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından basılıyor. Bakınız şu anda Fakih Teyran'ın divanını da yayıma hazırlıyoruz. İnşallah onu da hem Türkçe hem Kürtçe basacağız. Peki bu B D P bugüne kadar ne yapmış? Bunların bulundukları belediyelerde halka hizmet namına ne var? Kardeşlerim, ben burada size açık ve net bir şey söyleyeceğim. Bakınız, bunlar çıkıp biz Kürtlerin temsilcisiyiz diyorlar. Siz buna inanıyor musunuz? Kürtlerin temsilcisiyiz diyenler acaba benim Kürt vatandaşlarıma, Kürt kardeşime ne hizmet verdi bugüne kadar? İşte Tatvan'ın hali. Tatvan'a soruyorum ben şimdi, beş yılda ne gördünüz? Kardeşlerim, belediye demek hizmet demektir, hizmet. Eser demektir, eser. Eser üretebildiler mi? Var mı eserleri? Kardeşlerim, bakınız şu son beş senede bizim iktidarımız on yılda şu Bitlis bizden gördüğü yatırımları tarihinde gördü mü? Şimdi geleceğim birçok konuya, orada size bazı şeyleri hatırlatacağım. Bitlis bunları aklının ucundan geçirir miydi? Sevgili kardeşlerim, burada Bitlis'te bir hususu özellikle vurgulamak istiyorum. Son günlerde hükümetimize, devletimize, Türkiye'ye yönelik saldırılar nedeniyle biliyorsunuz Pensilvanya'daki zatın maskesini düşürmeye başladı.
Şimdi birileri çıkıyor, başbakan ilme ve alimlere ağır sözler söylüyor diyorlar. Kardeşlerim, bizim ilme hürmetimiz bellidir. Bizim alime hürmetimiz bellidir. İşte şu bastırdığımız eserler bile tek başına bizim bu konudaki hassasiyetimizin ispatıdır. Ama burada Bitlis'te ben bir şey söyleyeceğim. Tüm Türkiye'de ekranları başında bizi izleyen kardeşlerime sesleniyorum. Alim sadece bilen değildir. Alim kendisini bilen kişidir. Alim hırslarını yenen kişidir. Alim vatanını, ülkesini, milletini seven kişidir. Hem holding patronu olacaksın, hem büyük paraları idare edeceksin, hem ülkende fitne, kaos çıkarmak için gayret edeceksin, hem de alimim diyeceksin. Soruyorum Allah aşkına, alimin bu işlerle ne alakası var ya? Alim öğrenci yetiştirir. Alim eser yazar. Sen bunlarla uğraş. Tehditlerle, şantajlarla iş göreceksin. Hak yiyeceksin, zulmedeceksin, ananaslarla, tesbihlerle iş göreceksin, hem de alimim diyeceksin. Soruyorum Allah aşkına, insanların mahrem telefon görüşmelerini dinleyeceksin, bunları kaydedeceksin, bunları iftira için, şantaj için kullanacaksın. Hatta daha da ileriye gidip insanların yatak odalarını gözetleyecek, onları kaydedecek, şantaj yapacaksın, ondan sonra da ben alimim diyeceksin. Soruyorum, tarihte böyle bir alim var mı? Gördünüz mü? Duydunuz mu? Tarihte kendi ülkesine ihanet eden, kendi ülkesini karıştıran, kendi ülkesinde fitne çıkaran alim gördünüz mü? Tarihte hiçbir sebep yokken kendi ülkesinden kaçan, hiçbir sebep yokken ülkesine dönmeyen, uzaktan ülkesine kötülük yapan alim gördünüz mü? Göremezsiniz. Ne diyor merhum Said Nursi? Bunun Said Nursi ile de alakası yok ha.
Pensilvanya'daki, Pensilvanya'daki zatın Said Nursi ile de alakası yok. Hayatında onu bir kere görmüş değil. Bunu da bilmenizi istiyorum. Ne diyor Said Nursi? Baki hakikatler fani şahsiyetler üzerine bina edilmez. Bakın burası çok önemli. Din hiçbir şahsi, uhrevi, dünya